Anal bölge hastalıkları iki gruba ayrılır. 1. Selim hastalıkları ve habis hastalıkları dediğimiz hastalıklardır. Habis hastalıkları anal bölgenin tümörleri, kanserleridir. Selim hastalıklar ise baktığımızda hemoroid, fissür, fistül, anal apse olarak sayabiliriz. Siğiller, makat çevresinde oluşan siğiller de bunlardandır. Hemoroidlerden biraz bahsedelim. Hemoroidler, iç hemoroidler, dış hemoroidler ve mix hemoroidler diye ayrılır. İç hemoroidler de genellikle itibarıyla evrelendirme yapılmakta. Hemoroid tamamen içeridedir, dışarı çıkmaz. Çok ciddi fark edilmez. Kendini bazen kanamayla gösterir. Evre 1 hemoroid olarak tanımlanır bu. Evre 2 hemoroidlerde meme arada dışarı çıkar ve kendi tekrar yerine girer. Evre 3 hemoroidlerde meme dışarı çıkar ancak biz müdahaleyle yerine yerleştiririz. Evre 4 hemoroidler müdahaleyle bile yerine yerleşemez. Çok ağırlı bir durumdur. Bunlarda hastalığın derecesi ilerlemesine göre şikayetler değişebilir, artabilir. Kişide ağrı erken evrede çok beklenmezken ilerleyen evrelerde hemoroid damarlarının ağrılı makatın ağrılı zon dediğimiz bölgesine doğru gelişmiş olmasına bağlı olarak değişir. Bazen akıntı olabilir. Bazen kaşıntı olur. O akıntılar daha çok mukozal akıntılardır. Normalde bir akıntı değil, normal makattan çıkan bir şeydir. Ancak mukozal akıntılar şeklinde kendini gösterir. Kaşıntı dediğimiz zaman oradaki damarsal genişlemeye bağlı olarak hafif ödemler, sıvılar damar dışına sızar ve ödem oluşur. Bu ödemler sonucunda o bölgede ilk önce kaşıntı, uyuşma şeklinde olur. Bazen makatta şekil bozukluğuna bağlı olarak hafif sızıntılarla birlikte makat cildinde kaşıntılara ekstra sebebiyet verebilir. <clears throat> Makat bölgesindeki yanma tarzında oluşan ağrıların oradaki dokunun iyileşme süresi bozulduğu için tahriş olduğunda daha geç iyileşir ve bu şekilde orada yanmalar şeklinde kendini gösterebiliyor. O şişlikler tabii ki kendi içeriye çıkıyor, şey oluyor, kendi o şekilde yapıyor ve iç hemoroidlerde en önemli bulgulardan bir tanesi de tuvaletini yaparken tam yapamaması, sanki orada bir şeyler kalmış gibi hissedebiliyoruz.
Dış hemoroidlerde durum nasıl? Dış hemoroidlerde daha çok kendini ağrıyla gösterir, şişlikle gösterir. Ara ara bu şişlikler ileri düzeyde uzun süre kalırsa oradaki damarlarda nekroza gidip kanamalara sebebiyet verebilirler. Ağrılar biraz daha keskindir, belirgindir. Ancak biz toplumda daha çok mix hemoroid dediğimiz hemoroidleri görürüz. Mix hemoroidler bu iki hastalığın şikayetlerinin bir arada olduğu hemoroidlerdir. Ancak bunlarda derecelendirme yapılamaz. Çoğu kez dış hemoroidle iç hemoroid bir arada olduğu için, birbirlerinin üstüne binmiş oldukları için hastalar bunları ya da doktorlar bunları evre 4 hemoroid olarak tanımlayabilmektedir. Ancak evre 4 hemoroidlerde oluşan şiddetli ağrı vesaire yoktur. Yalnızca tuvalet esnasında oraya kan dolması sonucu hemoroidler belirginleşir. Tuvaletten sonra basınç azaldığı zaman da o hemoroidler geriler. Tamamen tabii kaybolmaz. Orada hemoroid damarsal genişlemeler olduktan sonra onlar açıkçası geri döndürecek ciddi bir tıbbi tedavi şu anda tam olarak söylenememektedir. Bu tür durumlarda hastalarımıza biz işlem yapılmasını öneririz. Klinik ortamında bizim yapabildiğimiz işlemler mevcuttur. Klinik ortamında yapabildiğimiz köpük tedavisi, bant ligasyonu ve lazer işlemleri yapılabiliyor. Bu işlemlerden sonra hastalar ya direkt evine gidebiliyorlar. İşlem sonrası bir saat içerisinde taburcu oluyor. Toplam işlem süresi yarım saat, 45 dakika. İşlem sonrası hastaya bilgilerin verilmesi, ne yaşayacağı, ne anlatılır, ne olacağı anlatılır ve hasta taburcu edilir. Tabii hasta taburcu edilirken iltihap oluşmasın diye antibiyoterapiler ve ağrısı durumunda ağrılarının kontrolü için ağrı kesici tedaviler önerilmektedir. Evet, biraz da kısaca anal fissürden bahsedelim. Anal fissür iki grupta biz tanımlıyoruz, kronik ve akut diye. Erken oluşan bir anal fissür 2-3 gün içerisinde orada bir makat cildinde oluşan yırtıklara biz gençler anal fissür diyoruz. İlk önce onu söyleyelim. Makat cildinde nasıl yırtık olur? Çok hızlı bir geçişle ishal esnasında oradaki makat iç cildinde yırtılma, sıyrılma olabilir. Bazen çok zorlu, katı büyük abdest yaptığımızda makat cildinde sıyrılmalar sebebiyet verebilir. Bu şekilde makat cildinde oluşan bu sıyrıklar çoğu kez 1-2 gün içerisinde kendiliğinden geçer. Ancak 3-4 gün içerisinde geçmemişse bu durumda tedavilerinin başlanması gerekir. Tedavide gayta yumuşatıcılar ve orada ağrı kesici kremlerle dokunun toparlanması beklenir.
Eğer ki bu tedavi süreçleriyle birlikte tekrarlayan ataklar oluşur ve şey olursa da bizim kronik anal fissür dediğimiz hastalık durumu gelişmiş olur. Eğer kişide kronik anal fissür gelişmişse oradaki kaslar, makat iç kası dediğimiz intersfinkterik kaslarımız büyümüş olur. Büyüdüğü için de oradan büyük abdesin geçmesi zorlaşır. Zorlaştıkça da her geçişte orada yırtığa sebep olur. Bu da jilet kesiği şeklinde ağrılarla oluşur. Tuvalet bittikten sonra da normalde ağrı geçer. Ancak kişide bir enfeksiyon oluşmuşsa bu yırtıklarda tuvalet sonrasında da devamlı olan bir ağrımız oluşur. Tuvaletten sonra ağrı devam eder. Orada zaman içerisinde o ağrıyı kontrol etmek gerekir. Erken dönemde de bu enfeksiyon gelişebilir. Kronik olmayan akut dediğimiz fazla, yani 3-4 gün süren süreçlerde de jilet kesiği şeklindeki ağrılar ya da cam kesiği, jilet kesiği şeklinde tanımlanan ağrılar oluyor. Bu arada tuvalet sonrasında da bu ağrılar eğer devam ediyorsa orada bir enfeksiyon olabileceğini düşünürüz. Bu durumda da hastalara tedavisine antibiyoterapi eklemek gerekir. Tedavi olarak da akut dönemde hastalarda, akut olan hastalıklarda erken dönemde eğer kişi gelmişse antibiyoterapi, enfeksiyon varsa tabii, yoksa gayta yumuşatıcılar ve ağrı kesici kremlerle çoğunlukla hastalar iyileşir. Ancak uzun süre devam etmiş, artık kas gelişimi tamamlamış durumlarda ise daha çok orada ufak bir etmeni şeklinde kendini gösteren skin tag dediğimiz doku oluşur. Bu bir de göstergedir. Bazen bu olmasa bile muayene esnasında kasın gelişip gelişmediği, büyüklüğü falan dikkatlice değerlendirilebilir. Bu şekilde hastanın evresi de o şekilde tanımlanabilir. O yüzden bazı hastalarda anal fissür erken dönemde geldiği halde ya da hasta tanımlarken o şekilde tanımlar. Biz tedavi veririz. Bir 15 gün tedaviye rağmen hala düzelmiyorsa çok ondan sonra beklemenin bir anlamı yoktur. O kas gelişmiştir. Artık ona yönelik işlem yapılmasını öneririz biz hastalarımızda. Yaptığımız işlemden lazerle fissür traktı yakılır ki biraz daha erken iyileşmesi sağlansın. Bir de kas inceltme dediğimiz LISS operasyonu yapılabilir. Biraz da fistüllerden bahsedelim.